Süt ve sütçülükle alakalı bir tane madde yok. Süt ve sütçülük olmadığı bir yerde sen hayvancılık politikanı belirleyemezsin kardeşim. Öyle bir şey olmaz. Planlama yapamazsın. E nasıl olacak? iki bin yirmi ikide size bir örnek vereyim. Bunların bu politikayı neden yürütemediklerini söyleyeyim. tüik verilerine göre iki bin yirmi ikide sıfır üç ay aralığında ölen buzağı sayısı bir milyon beş yüz bin. bir milyon beş yüz bin hayvanı öldürdü bunlar. Çünkü iki gün içerisinde aşılama yapmadıkları için. Bir aşı var ve pahalı, gerçekten pahalı. Çiftçinin buna erişimi de kolay değil ama devletin bunu destekleyerek vermesi gerekir. Bu aşılamanın yaptırılması gerekir. Septemisi etkili maddesi olan bir aşıdır bu. Bu bağışıklığı arttırır, buzağı ölümlerini engeller. Peki biz iki bin yirmi ikide ne kadar canlı hayvan ithal ettik? bir milyon. Bu hayvanların ölümünü engellemiş olsaydık o gün bir milyon tane hayvanı ithal etmek zorunda kalmazdık. Bak hadi diyelim ki septemisi aşısını, etkili aktif maddeli aşıyı vuramıyorsunuz, pahalı. Biz bir yıldır çalışıyoruz. Ben yaklaşık kırk kadar hocamla üniversitede kendi alanlarında profesör, uzmanı olan hocalarımla bir yıldır biz beraber çalışıyoruz. Ülkemizin tarım politikasının nasıl olması gerektiği üzerine. Bir yıl deneme yaptık biz. Biz bu olayı bildiğimiz için bir deneme yaptık. Selenyum etkili maddeli bir ilaç var ve çok ucuz. Bunun hap şeklinde olan var, sıvı şeklinde olanı da var. Bunu buzağlara, yeni doğmuş buzağlara bu ilacı ister sıvı şeklinde ister hap şeklinde ağız yoluyla hap şeklinde olanı ezerek sütle karıştırıp besleme yöntemiyle yaptığınız zaman yüzde üç yüz bağışıklık kazanıyor. Ve buzağı ölmüyor. Çok basit bir şey. Bunu yapmıyorlar. Ya, alın ben size örnek veriyorum. İşte yapın kardeşim bak. İktidardasınız, biz de muhalefette. Muhalefetin görevi nedir? İktidarı uyarmak. Uyarıyorum kardeşim. Yapın bunu. Buzağı ölümlerini engelleyin.
Çözümü de söylüyorsunuz.
Söylüyorum. Daha bak ne yapayım? Ben denemesini yapmışız bunun. Araştırmasını yapmışız ve elde ettiğimiz sonuç bu. Bak ülkemizi sevdiğimiz için de söylüyoruz size.
Evet.
Yapın kardeşim, buzağı ölümlerini engelleyin. Çok basit. Neden yapmıyorsunuz bunu?